Şimdi arkadaşımla Süper Mario 85 oynayacağız.
Evet.
Süper Mario. Minik.
Dondurucu.
Mario.
Korkunç.
Dance Rap.
Oğlum hiç korkunç değil ki.
Korkunç değil. Run falan diyor. Ama geç gerçekten indirdim önden.
Aa.
Evet. Ah.
Oha. Lan ne oluyor?
Uy. Yok lan. Dört dört dört. Değil ondan daha korkunç bence.
Yani daha iyi la bu.
Aa. Bak bunun gölge.
Oha oğlum bu daha iyi la.
Evet.
Her yok ediyor.
Ha bak Lucas.
Oğlum sen boş boş gidiyorsun. Her şey zaten önünde. Nasıl öldün? Bu kadar kadar yanında.
Buradan oynayalım. Dur lan.
Tamam oynayalım.
Bu da korkunç. Zıttır olacak burada.
Ki zıttım dedim.
Gel. Oh.
Yani.
Ve sonunda Lucas yazmamış. Oh.
Lan iki kişilik oluyor mu?
İki kişilik. Bunu sadece Lucas'la oynuyoruz. Lucas bu. Normal ismi de Luigi. Tüm varlıklar yok olmuş çünkü nedenini söyleyeyim size. Çünkü Mario, o yani bildiğimiz şu kötü Mario, o hepsini öldürdü.
Oğlum şu Oğlum şu ne?
Hani yolcu bir de bir saçmalık var ya.
Oğlum ne yapıyor?
Hiçbir şey kapalı.
Ki.
Dur lan.
Ben de ateş ediyorum ya.
Aa bak. O.
Ha daha çok yükseltiyor seni.
Evet. Bak bu Mario Exe saçmalıktı ama oyun haline döndü. O tam.
Ki.
Tamam. Kaleyi yakacak bak. Tüm herkes ölecek. Çok kötü.
Çok kötü.
La Lukuş. Luka. Ah, çok kötü. Çok kötü. Çok üzüldüm buna. La Mario sen öyle bir şey yapmazdın. Kardeşine niye bunu yaptın? Oh.
Hakikaten.
Oh, çok kötü. Çok kötü.
Evet. Tavsiye yemeyelim. İçinden yemeyiz.
La Luki.
Ki.
Ben de tırt tırt tırt.
<laughs>
Komik hale dönüştüreceğiz bunu. Ah, ah, niye öldün? Kardeşimizdin. Sen çok sevelim. Bu mantarları hiç almayacağız Luigi. Öleceksin, öleceksin bak. Sakın, sakın. Pek şekin.
Öldü mü? Ölüyor mu? Çok kötü kan aktı.
Bir de çok kötü, daha kötüsü var bundan.
Nasıl? Oğlum bir sürü oyun yüklemişsin.
SMB SMB 1.1. Hemen yüklemeyeceğiz.
Ki.
Mare, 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 mare.
Mare mare.
Dedim mare.
Apu'nun ne işi var?
Pıdık tık.
<laughs> Bende de var o.
Sen ne Sen zırt olmuşsun kardeş. He, SMB 1.1 bundan daha beter.
Aa.
La oğlum, çok karanlık bir şey oluyor. Bir de 3D oluyor.
Nasıl?
Çok iyi. Lodak.
Çok korkunç.
Bak.
Cidden bile. Aa.
Böyle bir şey bu.
Oğlum çok tatlı.
Ben bunu bir kere tatlı da en sonuna bakarsan.
Bu yedi. Jumpscare mi attı?
Yok jumpscare atmayacak, çok kötü kötü şeyler diyecek. Eyvah.
Küfür mü edecek?
Küfür etmeyecek. Çok korkunç şeyler söyleyecek bize.
Tamam. Önceki Ki.
E dur. I'm Gray.
Aa.
Zibidi olduk biz.
Zibidi. Zurna döner olduk biz. Ki.
Ateşli zurna döner aslında.
Ki aynen öyle. Ketçaplı zurna döner olduk.
Aa rulo dener.
O ne lan? O ne lan? Ne oldu lan ona? Ne oluyor?
Ne oldu? Çıkamıyoruz. Öleceğim. Çünkü çıkamamıştık oraya.
Emre.
Aa zıttır gitti. Bak kıpkır.
Kusacağım kusacağım.
Ya yok ben kusmadım. Şaka yaptım sana.
<laughs> Zibidi, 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 zor. Zibidi.
Aa.
Zor. Zibidi, zibidi, zibidi.
Duvardan tırmanma yoktu bunun normaline. Er.
Zibidi.
Geçemiyordu.
O ne? O niye aldın ki onu? Altında ne oldu?
O geçemiyoruz. Bu bayağı bir korkunç yer sonunu gör de. Oğlum çok kötü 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 şarkısı. Ha?
<laughs>
Ha? O neydi be? Aa, çapraz yoktu.
Evet yoktu. Güncelleme geldi herhalde.
Güncelleme gelmedi, bu güncelleme değil ki. SMB 1.1. Mario 35'te var.
Eklemişler herhalde. Ne oldu, sen oraya kadar geldin mi? Gelmedi.
Aa, ana. Bak bir şey gelecek.
Aa, ne oluyor? Ha, tamam.
Bak. Oh. Oh, ne oldu?
Ne oldu? Oh, o ne?
Göz.
<laughs> Önümüzde gözün ne işi var? Evet.
Evet. Bak geç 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 geç.
Ne oldu ki?
O bize bir şeyler demeye çalışıyor. Ana bak.
Jumpscare at.
Oy, jumpscare atmadı. Kırmızı oldu. Mario.
Jumpscare atar en sonunda bunu da. Açık kesin atar.
Ama bazı yerlerde jumpscare atıyor.
Evet, atabilir yani. Oyun böyle değil mi? Bir anda geçti.
Mare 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 mare. Ha, kar.
Kar. Jumpscare atacak dedik, atmadı.
Atmadı, karlı yere geldik. Biz geriye gidebiliyoruz ama gerçek Mario'da böyle bir şey yoktu. Aa bak, kemik kaplumbağalar gitti az önce bak. Kemik kaplumbağa.
Aa.
Keşke şefer zario. Bize zarar olacak. Mereş. Mereş gel. Me. Bunun Super Mario 64'ü de var.
Nasıl?
Çok güzel o.
Oğlum sen de her şeyi araştırıyor musun? Ne yapıyorsun? Bir tane şey yüklüyorsun.
Yokluyorum keşfedeceğim. Dedi. Didi. Bak Mario Didi içiyor.
Dedi mi işte az önce?
<laughs> Kırmızı şeyi alınca.
Ha, içiyor mu onu?
<laughs> İçmiyor.
<laughs> Stick olmasın, stick olmasın. Stick oluyor.
Sutuk. Bak şimdi çok güzel bir aklım var benim.
<laughs> Az önce bir tanesini öldürdün mü?
Yok.
Öldürdün mü?
Aa, zıttır.
O ne lan?
Pro. Biz ezip de öldürüyoruz.
Aynen.
Aynen kanka. Pak kanka. Kaka.
<laughs> Oğlum duvarları yapınca uçuyor mu?
Kanka. Evet. Gerçekten bak bak. Aya ha basınca oluyor. Oo. Mario uçmak. Bakın. Bakın.
<laughs> Eğiliyor mu öyle?
Evet. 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 O mare.
Ya oğlum bu şey dedim.
Oo.
Duruyor. Akşam oldu, ne var?
Akşam oldu değil bu. Bak. Oo. Bu çok kötü.
Kan oğlum, kanlı su akıyor lan. Kanlı kar. Kanlı kar. <laughs> Kanlı kar. Stick atıyor.
Yok. Uf.
Oğlum daha kötü. Bak jumpscare atacak şimdi gene. Atacak bence.
Gidelim bakalım atıyor mu?
Osurur kendim. <laughs> Oğlum ne oldu lan, bu sonsuza kadar böyle mi duracak?
Osurdu. Yo. 3D olacak sonra HD HD. TL'den. Komik hale getiriyor.
Gözü niye çıkıyor önünde? Gözümü takip edeceğiz.
Eyvah. Daha kötüsü daha kara.
Boku yedik.
Bu böyle bir şey. Ama Mario şurada gidiyor da. Buradaki siyah.
Evet orada. Gözlerden görülüyor zaten.
Gözün gerisinde zaten.
Aynen.
Uf, bir yerde duracak da çok kötü jumpscare atacak.
Kesin en sonunda atacak. Karanlık olunca iyice. Zor yiyeceğiz. Zor yiyeceğiz lan. Niye geri gidiyorsun?
Bak geri gidince öyle oluyor zaten.
Öyle mi oluyor?
Hı hı. Kimse var mı? Kimse var mı?
Ketleme benziyor lan. Ketleme benzedi.
Oo çok kötü. Bak bu çok.
Isırdı. Ketçap sıkar gibi.
No, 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 hayır, hayır.
<laughs>
Aa, çöp. Ah, oh, kırmızı göz. Ben hani güldürmek diyordu da güldürmek amaçlı.
Zor diyeceğiz. Zor diyeceğiz.
Aa,
Aa, değişti oyun. Çok güzel oldu.
Temari çek çek.
Oğlum böyle daha çok değişti oyun. Sen daha canlı duruyor.
Kale değil.
Gideceğiz Mario'nun sevgilisine öpeceğiz.
Öpeceğiz. Ay ay.
Ha sonunda. O ne lan? Ya oğlum öpmeyecek
Jump scare çıkıyor aralarda. Çıkmıyor.
Ama çıkmadı ki hiç. Jumpscare gibi.
Aa, neden zıplıyorsun?
Oğlum aynı yere gelip gelip duruyorsun şu an.
Lan durmuyor, farklı bu.
Evet ha tamam başkaymış.
Her kapıdan ileriye gittiğimizde kara kara oluyor her yer. Aa!
Öyle boş boş. Boş boş.
Ne oluyor? Ben Mureş. Tablet açma. O, lo, on, on, lon. Lapar.
Şey bak.
Tablet de bakıyor. Ey, aşırdı. Aa.
Dedim hayır.
Zaten o değil, o değil.
Ne? Hayır onu değil.
Lan. Şey, neyse video bitsin de sana indirmesini öğretirim.
Başka Ben başka bakayım.
Süper Go ya.
Az önce oynadım ben sana.
O Mario 85.
85 mi?
Ama yok orada. İndiririm ben sana.
Ha. O zaman video bitsin de. Zor geldi biraz.
Happiness, happiness, mapes, mupes, zipe. Ne oluyor ya?
Aa!
Bak şimdi düzgün oldu.
Mario'nun sevgilisine gideceğiz.
Ya gitmiyor. Sevgilisi yok oldu.
Var. Var da ama.
Oo, başka cehenneme gittik.
Oo, nasıl oluyor lan? I'm sorry. I'm sorry.
Ya özür diliyor bizde. Bizi beğenmiş.
Niye?
Bilmiyorum işte.
Patates. Patates.
Patates, potatinler.
Patates.
Zort, zort, zort.
Zor. Zor gibi, zor gibi.
Oh, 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 çok kötü.
Çok kötü. Sıçık. Jumpscare atacak.
Atmayacak.
Ya hep atacak diyorum, atmayacak herhalde.
Sen bilirsin. Aa, bildiriyor. Görme.
Görme. Oğlum elimde kaldı gösteriyor.
Hey!
Ki.
Seni mi öldürdüm?
Ki. Az oldu oğlum.
Dünyaya ayak koydum.
Ki. Uyan uyan haydi denize düştün.
Bak, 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 bak.
Oha eller gibi bir şey var lan.
Denerim bak bak gösterelim.
Değil. Hakikaten benim elim.
Ya!